Ne zaferinden bahsediyorsun sen, savaşta aşkı karıştırmışsın. Çık o karanlıktan siperinden, sen beni hep düşman varsaymışsın. Sen rekabet iste, ben buna bayılırım. Kadının gücünü hafife alma. Erkeklik gururun vardı sanırım. Perişan olup zor durumda kalma. İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmuşsam hep ben kalırım. Prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırdım. İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmuşsam hep ben kalırım. Prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırdım.
Çok sağ ol. Ağzına sağlık. Ağzına sağlık Songül. Ve Songül'ün talibi Adem Bey geliyor alkışlarla. Nasılsınız Adem Bey? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz tekrar diyorum. Ben şöyle geçiyorum. Songül, Adem Bey'e bir hoş geldin der misin?
Adem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsunuz?
Yalova'dan.
Yalova'dan. Kaç yaşındasınız?
39.
39. Beni kaç tane ne zamandır takip ediyorsunuz?
Beni ne zamandır takip ediyorsunuz dedi.
Epey zamandır takip ediyorum.
Takip ediyorsunuz. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
76 Erzurum doğumluyum. Bir evlilik yaptım, ayrıldım. Çocuğum yok. Yalova'da yaşıyorum. Tersanede çalışıyorum.
Çocuğunuz yok galiba.
Çocuğunuz yok değil mi?
Yok, çocuğum yok.
Tersanede çalışıyorsunuz.
Evet, tersanede, gemi yapımında.
Güzel.
Peki burcunuz ne acaba? Öğrenebilir miyim burcunuz?
Ses gelmiyor herhalde.
Burcunuz nedir burcunuz?
Burcunuz?
Burç mu?
Ha.
Balık burcu herhalde.
Balık.
Balık. Biraz yüksek sesle konuşabilir.
Ben de balık şanssız, ben de balık burcuyum.
Aa, iki balık.
Peki sizin sormak istediğiniz bir şeyler var mı?
Benim sormak istediğim şu anda bir şeyler yok. Sizin sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz.
Ben şimdi Zuhal ablacığım
Ha.
adaylarımdan oylamak istiyorum. Özellikle Sultan ablacığımdan.
Yorum istiyorsun Sultan abla.
Yorum istiyorum, evet. Sultan anneciğimden.
Kalk kalk, yorum istiyorlar Sultan abla. İçin geçmiş.
Aa, versene mikrofonu. Heh, geldi. Yorum istiyor Songül kardeşin senden.
Songül.
Heh, bir çay için.
Efendim anneciğim, ben ona <laughs> aynı odada kalıyoruz, anne diyorum.
Bir çay için diyecek. Kesin.
Songül Hanım tam sana göre genç bir oğlan geldi. Gözünü aydın.
<laughs>
Gencecik biri geldi. Arkadaş gülmekten söyleyemiyordu, ben söyleyeyim.
Selamın kavlem.
Peki bir de Durdane'den alayım, Durdane ablacığımdan.
Sultan diyor, Hüseyin konuşuyor.
Şimdi ben yine açık sözlü olacağım.
Nasıl iş ya? Lütfen.
Mehmet'i bahsetme, bahsetme, bahsetme.
Songül,
Mehmet'i bahsetme.
söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Ben olumsuz görüyorum çünkü Songül biliyorum aklı fikri başkasında olduğu için olumsuz görüyorum.
Aa. Aa.
Durdane kendine biçme. Öyle bir şey deme ya.
Hayır bir dakika, bildiğim bir şey var ki söylüyorum değil mi?
Ne biliyorsun ya?
Ben şahsen beyefendiyi çok şık gördüm. Gayet giyimi de güzel, oturaklı, efendi, düzgün.
Teşekkür ederim.
Songül Hanım bence bir şans verin. En azından oturun bir konuşun. Hani ön yargılı olmayın. Güzel bir adam.
Songül sürekli şans veriyor zaten taliplerine.
Görüntüsü güzel. Ama bence olur bir şeyler ya. Ben öyle düşünüyorum. Vallahi beyefendi çok kibar bir mütevazi bir insana benziyor. Bence olur diye düşünüyorum.
Mustafa, Songül şans veriyor gelen taliplerin hepsiyle çaya çıkıyor, yemeğe çıkıyor, konuşuyor. Sonrası devamı bir türlü olmuyor.
İnşallah gelir o zaman devamı diyelim.
İnşallah. Songül, var mı sormak istediğin başka bir şey?
Efendim. Yok.
Açalım o zaman paravanı, ha?
Açalım. Yok.
Tamam, hadi bakalım açalım.
Ben o yâre canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi. Ben o yâre kalbimi, yatağımı, döşeğimi sererim, haberi olsun.
Geldiniz beyefendi. Buyurun oturun.
Nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Şimdi Adem Bey, buralara kadar geldiğiniz için hani yanlış anlamayın sakın. Gerçekten çok yakışıklı şeysiniz hani. Çok yakışıklısınız gerçekten.
Çok yakışıklısın.
Buraya kadar geldiğiniz için hani çok teşekkür ediyorum ama olumsuz benim
Sağlık olsun.
Aa!
için. Olumsuz.
Hem yakışıklısınız hem olumsuz. Nasıl oluyor öyle?
Evet, yolunuz bahtınız açık olsun. Evet.
Bir dakika, bir dakika. Yakışıklısınız demedi mi? Ben mi yanlış duydum?
Gelecek olan taraf gerçekten sizinle hani şanslı yani gerçekten.
E niye reddettin?
Sağlık olsun.
Şimdi Zuhal ablacığım İzmir'den bir haber geldi. Ben dönüyorum. Cuma günü gidiyorum. Hani annem çok fenalaşmış artık.
İzmir'den haber geldi.
Hani dönmeye karar verdim.
Aa!
Onu yalnız bırakmak istemiyorum.
Geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Anneciğimi. Evet, bırakmak istemiyorum.
Allah Allah. Yeni mi oldu bu?
Anneciğim çok fenalaşmış. Evet, sabahleyin geldi. Çok üzüldüm. Onu bırakmak istemiyorum.
Ay Allah şifa versin.
Evet.